Dostlar cümleten selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size PUBG'de hesap vurmayı anlatacağım. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Size şu haberler gibi şey demeyeceğim yani. VPN açın, e-posta tahmin edin, ne bileyim bir tane siteye üye olun, bir tane uygulama yükleyin. Bunları unutun, böyle bir şey yok. Bunu hani anlatan insan bilin ki izlenme için yapıyordur. Ben size çok güzel bir taktik anlatacağım. Bu anlatacağım taktikle bir yıl içinde çalınan tüm hesaplarınızı kurtarabileceksiniz. Bunun da üstüne vurduğunuz hesabı temizleyebileceksiniz. Şimdi öncelikle şunu diyeyim, bu benim kendi şahsi hesabımı eklemek isteyen dostlar. Şöyle yapalım. Ekleyebilir, hatta ID'yi diye yaklaştırayım. Dediğim gibi istek atın, yeni bir klan açacağım. Klanı da alayım sizi. Yakın bir zamanda iPad gelecek. O iPad'le de şey yapabilirim. Yani gameplay falan o tarz düşüncelerim var şu an aklımda. Bir de videoya başlamadan şunu da belirteyim. Aranızdan 3 tane dostuma 8100 UC çekilişi yapacağım. Yapmanız gerekenler basit. Abone olun, like atın, yorum atın. Açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip edin. Onun dışında yorumlar kısmına ID'nizi bırakın. Ben zaten o ID'den birkaç tane arkadaşı seçip, yani 3 tane arkadaşı <clears throat> 3 tane arkadaşı seçip yorumuna yanıt atacağım. Ekledim, ekledim, ekledim. Bu şekilde bu 3 dostumu da lobime çekip yan yanayken hepsini tek tek 8100 UC'yi atacağım. Onun dışında bir de şunu diyeyim. Şimdi siz bu anlatacağım yöntem pek beklediğiniz gibi bir yöntem olmayabilir. Çünkü şu yüzden siz istediğiniz kadar hesap vurun, tamam mı? Hesap sahibinin şunu yapması yetiyor, tamam mı? Geldi değil mi? Hesap bağı silme. Hesabın tüm bağlantısı sizde olsun, sıkıntı yok. Ama hesap sahibi bu kısma gelip talep yolla deyip bunu tamamlayıp buradaki soruları doldurup talep attığın hesap sizden gidiyor. Hesabı 6 ay önce çalmış olun veya 5 ay önce, bu önemli değil. Adam talep attığın hesap sizden gidiyor, tamam mı? Bunu aklınıza kazıyın. İstediği tüm bağlantı sizde olsun. E-posta, telefon hepsi olsun, fark etmiyor. Anında gidiyor hesap. Şimdi ben taktiği anlatırken bir el maç atacağım. Çünkü lobide anlatınca sıkıcı oluyor. Sadece da vazgeçtim, bir şey maç atmayalım. Düşündüm de video bayağı uzun oluyor. Ufak bir şey yapalım. VS atalım. Az önce ses kaydının sesim çıkmadığından dolayı şu an ses eklemesi yapacağım. Kusura bakmayın. M24 VS'si atmak isteyen iki tane dostum buldum. Onları ekledim. Şimdi VS atacağız. VS atarken de ben size açıklamasını yapayım.
Şimdi yapmanız gerekenler şöyle. Bir yandan hani şu an video kaydının sesimi şey yapmaya çalışıyorum, ayarlamaya çalışıyorum. Ondan dolayı bir tık kafam karışık olabilir, kusura bakmayın. Şimdi yapmanız gerekenler şu. Google'a geliyorsunuz. Çeviriden, tamam mı? İngilizce, işte Rus dili olsun, Almanca olsun, o size kalmış. Türkçe PUBG Mobile satılık hesap yazıyorsunuz. Onun çevirisini yapıyorsunuz. Almanca, Yunanca falan, onu kopyalıyorsunuz. Ama İngilizce olması daha iyi oluyor, tamam mı? Onu kopyalayıp Telegram'a yapıştırdığın zaman şöyle oluyor. Birkaç tane işte PUBG Mobile'in alım satım grubu çıkıyor. Yabancılara ait. Onu buluyorsunuz, tamam mı? Katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra dostlar sizden şey istiyor. İşte random hesap mı bakıyorsunuz yoksa aklınızda bir bütçe var mı diye. Siz işte bir tane random hesap alıyorsunuz 30-40 TL'lik ama hani o dolu hesap oluyor, çoğu buz zeydi oluyor, ne bileyim böyle işte 6-7 tane destan setli oluyor. Ama destan setli dediğim özel sandıklardan alınmış olan. Şimdi siz bunları yaptınız, tamam mı? Bir tane de hesap satın aldınız. Şimdi bu hesabın çekilmeyeceğini nasıl, yani bu hesap nasıl bizden çekilmeyecek diyorsunuz. Onun da anlatımını yapacağım. Bu sayede, yani bu anlatacağım yöntemle çalınan hesabınızı da kurtarmış olacaksınız. Şimdi hesapta öncelikle zaten bir hesap satın aldıysanız o hesap 30 gün kesin size kalıyordur. Yani güvenli bir yerden aldıysanız. Şimdi 15 gün boyunca, tamam mı? Aynı map'te aynı insanlarla oynamanız lazım. Yani bir gün Livik, bir gün Weekend falan oynamayın. Hep 15 gün boyunca hep aynı map'te oynayın. Onun dışında hesabı satın aldığınız ilk gün hesabı 2 ya da 3 adet 60 UC alın. 3 adet almanız daha iyi. 60, 60 bir de 30 UC alsanız kafi. Bunları da alınca bir de benim dediğimi de yapınca, hani şu 15 gün boyunca takılınca bunlar, yani diyelim bunları yaptınız, ardından ne yapmamız lazım diyorsunuz. Şimdi onu size izah edeyim. Şimdi lobiye geldiğinizde ayarlara tıklayacaksınız. Şöyle çıkış yap diyorsunuz, hesaptan çıkışınızı yapacaksınız. Ardından sağ üstten yardıma tıklayacaksınız. Üçüncü parti platform sorununa tıklıyorsunuz. Hesabımı nasıl kurtarabilirim'e tıklayıp hesap kurtarmaya tıklıyorsunuz. Talep yolla diyorsunuz. Benim hesabın talebi kapalı olduğundan şu an kafadan sallama bir ID yazacağım. Ona talep atmayı deneyeceğim. Siz buraya kendi hesabınızın ID'sini yazın. Daha sonra bu yapbozu yapacağız.
Yapbozu yapınca bizi şöyle bir sayfaya atıyor. Bu sayfada işte e-posta falan istiyor sizden. Bunları 15 günlük bilgiyle doldurabiliyorsunuz. Hepsini doldurunca bu üst kısmı şey yapıyorsunuz. Bu göstereceğim şekilde yapmanız lazım. Yukarıda belirtilen durumlardan bunu şöyle yapsak uygun mu? Yok, böyle olmadı. Yukarıda belirtilen durumlardan hiç bunu yapalım. Bunu da bu ayın ilki yapalım. Yani bu ayın başı yapalım. Onun dışında bu sayfayı fullliyorsunuz. O sayfayı fullleyip yani talep attığınızda ertesi gün hesabınız tek baş şeklinde size düşmüş oluyor. Çalınan hesabınız varsa veya vurduğunuz hesap varsa bu şekilde kendinize çekebilirsiniz. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.